Kıyamete yakın bunlar çoğalacak buyuruyor Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Öyle mi oluyor? Buyurduğu gibi midir? Buyurduğu gibidir. Niye buyurduğu gibidir? Yani şu anda ben size imandan sonraki en büyük amelin namazı baz alarak konuşuyorum ki o namaz artık değil mi, kafasını sallayandan sakıt olmaz. Kafası sallandıkça herkesin kılması gereken bir amel, yapması gereken bir amel. Kafası sallandıkça. Direkt vücudunun hepsi felç olsun. Kafası sallandıkça lazım. Böyle bir amelden bahsediyoruz. E bunun şartlarını efendim e, bilen, bu husustaki ilmi haline vakıf olan kaç kişidir? Kaç kişidir? Hepiniz namazla mükellefsiniz. Hepinize namaz farzdır. Bunun şartları var içinde dışında. Ee, daha hadesten taharet, necasetten taharet meselesinde, daha haladaki hallolması gereken işlerde, istinca, istibra meselesinde, kurunma meselesinde, bekleme meselesinde, akıntının kesilmesi meselesinde çoğu insan zaten yolda kalıyor. Daha tuvaletten çıkamıyor ki camiye girsin. Orada bitiriyor işi. Bozuk ameli, fasit oluyor. Ondan sonra geliyor işte ben kurulanmadan, durunmadan, beklemeden, etmeden abdest alıyor. Zaten orada bitti onun işi. Onun namazı olur mu? Evet. Bak nereden? E işte bu farz, bunu bile bilmiyorsun. Nasıl olacak şimdi? Tabii ki Resulullah'ın buyurduğu gibi namaz kılan çoksa da bilen az olacak. Burada kurradan ubbattır. E, namaz kılıyorsun. Ama namazın ahkamını bilmiyorsun. E nasıl olur? Bu namaz seni ilgilendirmiyor mu? İlgilendiriyor. E nasıl oluyor? E kıraatı bilmiyorsun. E namazın şartlarından biri nedir? Kıraattır. Kıraat ne demek? Okuyuş. E sen bunu e biliyorum ben efendim inna tayna okuyorum, kulfüvallah okuyorum. Olmuyor ki. İnna tayna diye bir şey yok ki. Kulfüvallah diye bir şey yok ki. Eşhedü'yü bilmiyorsun be adam ya. İman kelimesini bilmiyorsun Allah aşkına ya. Bir eşhedü'yü doğru telaffuz edemiyorsun. H'yi ha yapıyorsun ya. İman kelimesi ya. Mana bozuluyor. E ben bunlara mecbur. Mecbursun. Üç tane kelime, beş tane kelime sana bütün Kur'an'a hafız ol demediler ki. Mecbursun. E benim dilim düzelmiyor. Düzelteceksin. Ne yapalım ya? El alem beş para için her tarafını düzeltiyor. Sen de dilini düzelteceksin ya. Tabii. Diz çökeceksin, hocanın karşısına oturacaksın, namaz için ne lazım? Sübhanekesi, Fatiha'sı. Bir zamm-ı sure olaraktan efendim uzun okumana lüzum yok. İki tane sure olsun namazı kurtaracak kadar. Velev bir sure bile olsa, her rekatta onu okusan bile mesela, farzını yerine getirecek kadar ya o bir sure. E sen bunu inna a'taynâ'yı okuyamıyorsan nasıl olacak ya?
Kul huvallah ya, İhlas-ı Şerif. E bunu bari doğru. E şimdi onun için yani bu hadis-i şerif yerindedir. Bu hadis-i şerif doğru buyuruyor. Kıyametin alametidir bu görüntü. Bu manzara, bu cemaatin durumu. Kıyamet alametleri. Neden? E bunlar namaz kılan insanlardır. Ama namazla ilgili fıkıh bilgisi kıt olan insanlardır. Bu olmaz. Bu bize yakışmaz. E ama maalesef durum budur yani. Şimdi namaz kılanların oranına bakarsan tamam yüzde beş kılıyor, yüzde on kılıyor. O ayrı bir konu. Tabii ki ekseriyet kılmayanlardır, bir namazlardır. Onu konuşmuyoruz. Kılanlar için de konuşuyoruz. Kaç kişi bilerek kılıyor, kaç kişi bilgisiz kılıyor. E bunu hesabını yaptınız. Hadis-i şerif. İbadet yapan çok, fıkhını bilen az olacak. Kıyamete yakın durum bu olacak. Maalesef kıyamet alametini idrak ettik bu zamanda. E şimdi hiç olmazsa biz bu e, zemden, bu tenkitten ne yapalım? Hariç olalım. Şimdi yağmur çok yağacak, nebat az olacak, o bizi ilgilendirmiyor pek. Çünkü <laughs> yani yağmuru biz yağdırmıyoruz, mahsulü biz bitirmiyoruz. O ayrı bir konu şimdi. O da tabii bizim yaptığımız amellerden etkilenme olarak Rabbimizin amelimize karşılık vererek e, cezasıdır. Ayrı davada o biraz toplumsal oluyor. Ama biz münferit olarak konuştuğumuz zaman da kendimizi bu zemden, bu tenkitten, bu kınamadan çıkarabiliriz ya. Nefsimiz itibariyle, çoluk çocuğumuz itibariyle. Ne yapalım? Bismillah diyelim. Efendi Hazretleri buyurduğu gibi doksan yaşında olsan besmeleye başla. doksan yaşında olsan. E bu yolda yaşarsan bu yolda ölürsün. İlim tahsilinde her gün biraz git. Dilini düzeltme. Değil mi? Sübhaneke'den, ettehiyyatü, salli barik, kunut duası. Yani mecburi şeyler. Bunları bir e, bilen bir insana efendim de hoca efendi beni bir dinle, ben belki de e, yanlış okuyup da mana bozuluyordur falan. Bir kontrolden kendini geçir. Ne var? Efendim ben şimdi bu yaştan sonra utanırım. Zaten bir tutam sakalım var, ben beyaz kafamdaki sarık Halep müftüsü gibi. Millet beni görünce ayağa kalkıyor, hocam hocam diyor. Ben de gidip adama beni biraz okut dediğin zaman rezil olmak var. E şimdi işte o ahirette daha büyük rezaletler var ya. Ahirette daha büyük belalar var. Utanmaktan dolayı ilim tahsil etmeyenlere büyük azaplar var ya. Hadis-i şeriflerde. Utanmaktan dolayı. Yaşım geçmiş, başım geçmiş, tipim müsait değil, şeklim müsait değil, ayıptır falan düşünenler, Allah'ın dinini öğrenmeyenlere büyük vaitler var ya, tehditler var ya. Biz bunlardan uzak olalım inşallah. Kendimizi uzak tutalım. Ne olsun? İnşallah ilim tahsilinde yaşarken ölelim. Men câhul men câhul mevtu ve huve yatlubul ilme liyuhyiye bil İslam. İslam'ı ihya etmek için, İslam'ı diriltmek için ilim tahsil ederken ölüm gelip çatan, Mevla buyurmuyor ki, Habibi duyurmuyor ki, efendim sen niye bu yaşa kadar kaldın da bu zamana kadar ilmi bitirmedin de böyle öldün be, seninki sıfıra gitti. Ya ne buyuruyor?
O yolda ölüm gelip kendisini bulanlar ve beynehu ve beynel enbiya fil cennet derecesi vahide. Cennette peygamberlerle bir derece oynar. Cennette peygamberlerle arasında tek bir derece farkı var. Sen bu makama göz dik ya. Bu makama göz dik. Ne utanmak, arı, haysiyeti bilmem neyi bırak. Otur efendim besmeleden ne yap? Biraz tasih huruf yap, harflerini düzelt, efendim kıraatını düzelt, namazın şartlarını biraz daha dikkatlice öğren, öyle kıl. Bilinçli kıl. Namazın fıkhını bil. Tabii ki en mühim mesele namaz olduğu için bir de günde beş kere tekrarlandığı için hepimizin başında bir de telafisi çok zor. Yani adam şimdi bu kadar yanlışla kıldı, ondan sonra doğruyu öğrendi, geri dönüp de bunların hepsini kaza etmesi meselesi nasıl hallolacak? Buna ömür mü yetecek? Bak İmam-ı Azam Efendimiz'den rivayet ediliyor. Mektubatın kenarında var. İmam-ı Azam Efendimiz. Abdestte, e, namazda on iki bin fıkıh meselesi var diyor. on iki bin. Bunların sekiz binine diyor hazır cevabım. Yani öbürünü araştırabilirim. E, abdestteki meselede efendim ayak parmakları ne yapılacak? Hilallanacak. Yani elde ayakta parmaklarının aralarına su girmesi için özellikle de ayakta daha çok oluyor yani. İyice hilallamadığın zaman da kuru yer kalma ihtimali ekseriyetle vakı oluyor. O çok büyük azap. Çok büyük tehlike. Su girmeyen yerlere ateş girecek. Cehennem ateşi mutlaka değecek oralara. Onun için veylün li'akâb minennâr. Ökçeler topuklara arkaya doğru gitmediği zaman su, vay o ökçelerin ateşten neler çekeceğine buyurdu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Dikkat edeceksin. Bir abdest almalar var. Ben ağzıma burnuma verene kadar adam ayağından çıktı gidiyor. Nasıl beceriyor bu kadar almayı ya? Nasıl oluyor bilmiyorum. Ben de yani o çok vesveseli bir adam değilim. Ağır aksakta bir adam değilim. Normal alıyorum yani. Ben ağzımda burnumdayım, adam ayağından çıktı. Samimi söylüyorum böyle ya. İki rekat kılamadan adam dördü bitirdi gidiyor. Sanki ben hatimle mi kıldım ya? Ben de inna ataynayla kıldım. E nasıl oluyor aynı anda sen bu kadar? Bu kadar oynar mı ya? Atlattın işte. İmamlar bile atlatıyor. Bir Fatiha'yı hesap et, sesli okurken kaç dakika, sessiz okurken kaç dakika. Hesap et derken namazın içinde saatine bakma yani. Misal veriyorum. Dışarıda olan biri bunu hesap edebilir. Efendi Hazretleri bunun üzerine çok durur. Yahu diyor, Sübhanallah, e, sübü, şeyde diyor, aşırı okurken, şu okurken, bu okurken, sübe kalkaleler, bir idgamlar, gunneler, ne talimler, tecvidler döktürüyorsun, ses kaçıyor, gidiyorsun diyor. E peki millet duyarken güzel oku, okuyorsun da Mevla'ya duyurturken, kıraat yaparken niye diyor dikkat etmiyorsun bunun S'sine, B'sine diyor?
Bunlar hassas işler. Allah'ı görür gibi ibadet bunlar. Fıkıh bu, din bu. Öbür türlü öyle şey olur mu? Efendim, ayakta Fatiha'yı sesli okurken adam bir, bir dakika, iki dakika sürüyor. Bir de sessize bak. Ben daha belimi doğrultana kadar imam gitti rükûa. Ne oldu ya? Biraz ayakta durduğumuzun farkında olalım. E tamam sen geç kalkıyorsun. Tamam tamam ben biraz rahatsızım, geç kalkıyorum ama bu kadar da olmaz. Hesap yaptığın zaman çıkar meydana. Bu kadar olmaz. Dolayısıyla yani bilmek de meselesi ayrı, uygulamak, tatbikat meselesi ayrı, ilim ayrı, amel ayrı. Ama Rabbim inşallah hepsini birden nasip eylesin. Tabii ki efendim amelsiz bir ilim, el ilmu bila amel diyor, keşşeceri bila semer. He, meyvasız ağaç gibi neye yarar? Sobaya. Cehenneme odun olur tabii ki. O amelsiz ilim tabii ama e, aksi de çok tehlikelidir değil mi? Amel var, ibadet var. Fakat ne yok? İlim yok. İlim yok. Yani bilgisizce yapılıyor. Bu da amiletün, nasibetün, çalışmış, yorulmuş, boşuna yorulmuş. Boşuna yorulmuş. Ahirette hiçbir ameli kabule şayan değil. E tabi bunun da kaç tane şeyi var. E tabi görünen şartları var. Kalple ilgili şartları var. Şart çok. Ama bunları öğrenmek lazım. Lazım. İhlas. Yaptığını Allah için yapmak bunlar. İlim bunlar. Din bunlar. Onun için kıyamete yakın ne olacak efendim? İbadet yapan nispeten çok olsa da e, fıkhını bilen az olacak. İnşallah biz o azlardan olalım.